Şimdi mesela Üstad Hazretleri de şuradan 20-30 sırlar ile avlamak istedim diyor. 20-30 sırlar ile. Bu sırlar dikkat çekici tabirler. Ya bunda ne sır var yani? Şimdi mesela bir köylünün birisini Süleymaniye Camisi'ne götürsen, yani onun oradaki sırrın nesini anlatabilirsin sen o adama ki? He? Ses akustiğini mi anlatabilirsin? Efendim safların teşkili meselesini, kolonların o kubbeyi taşıma meselesini, o kubbedeki taşların birbirini dengelemesi meselesini, hangisini anlatabilirsin yani? Yani orada 1000 tane sır vardır. Ehli olmayan hiçbir şey anlamaz orada. Öyle değil mi? Şimdi o sır, yani insan yakından bakar ve ehli olursa görür. Şimdi mesela biz diyoruz Risale-i Nur 100'den ziyade Kur'an'dan sır keşfetmiştir. Adam diyor neresinde sır var bunun yani? Bunu diyen adam imanın 6 şartını, İslam'ın 5 şartını sayacak durumda değil. Şimdi ben sana bunun sırrını nasıl anlatayım? Yani o Mimar Sinan'ın o şaheserinin nesini ben sana anlatayım yani? Yani buradaki sır her zaman söylediğimiz gibi ehline verilir. Sır ehli anlar o işten. Yani sırdan ehli anlar. Kendisi ehil değilse sırdan ne anlayacak? Şeyde kimdi o? Birisi hatırasından bahsediyor. Bir hatırasını yazmış. Mehmet Akif'le ilgili bir hatırasını yazmış. Diyor ki bizi bir ney meclisine davet ettiler. Osmanlı zamanı. Gittik diyor. Neyzen Tevfik diyor. Neyzen Tevfik. Ney çalıyor? Mest müdam olmuşuz. Perdeyi yükseltti, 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 yükseltti diyor. Akif birdenbire kalktı dedi ki yeter! Dur! O da durdu, hepimiz de durduk diyor. Allah Allah. Akif niye böyle yaptı? <laughs> Çıktıktan sonra diyor Neyzen Tevfik dedi ki Akif beni kurtardı. Ondan yukarı perde yoktu.
Oradan yukarı perde yoktu.
Çatlayacaktı.
Evet. Oradan yukarı perde yoktu. Onun için ister istemez bozacaktım demiş. Ahengi bozacaktım. Akif beni kurtardı demiş. Şimdi Akif oradaki inceliği anlıyor da, sırrı biliyor da, musikiye aşinalığı var da orada müdahale ediyor. Ancak ona müdahaleyi o yapar yani. Öyle bir insan yapar yani. Şimdi Risale-i Nur'daki 100 tane sırrı Risale-i Nur'a muğber, düşman, yan bakan bir adamın nesini anlar, neresini anlatacaksın yani? He? Ömründe sayfasını açmamış. Hele bu ne diyor diye böyle sayfa karıştırmış olabilir. Allah rahmet etsin Hüseyin Üzmez birisi işte ben Risale-i Nur'ları okudum okudum deyince ondan sonra demiş Türkolojiyi okudun mu Risale-i Nur'dan? Ondan sonra <laughs> bilmem neyi okudun mu attım diyor. Dedi ki okudum, onu da okudum. Ya ne okudun dedim diyor. <laughs> Risale-i Nur'danlar var mı ki okudun? Öyle bir filozofa rastlayacak ki adam bu eser meydana çıkar. Yani, arka arkaya saydım diyor. Yani, Türkolojiyi okudun mu Risale-i Nur'dan? Bilmem neyi okudun mu? Bilmem neyi okudun mu? Hamilton'u okudun mu? Ne? Adam hep okudum okudum diyor. Hemen nah okudun. Bunlar Risale-i Nur'da var mı ki okudun <laughs> dedim diyor. Şimdi bu gibi insanlar ahkam kesiyor. Bu Risale-i Nur'un 100 sır meselesini burada bak 20-30 sır ile etrafına bir çember çevirmek istedim. Orayı bir daha oku.
Besmele'nin rahmet noktasında parlak bir nuru sönük aklıma uzaktan göründü. Onu kendi nefsim için nota suretinde kaydetmek istedim. Ve 20-30 kadar sırlar ile o nurun etrafında bir daire çevirmekle avlamak ve zapt etmek arzu ettim.
Sırlar ile. Sırlar ile. Evet.
Fakat maat teessüf şimdilik o arzuma tam muvaffak olamadım. 20-30'dan 5-6'ya indi. Ey insan dediğim vakit nefsimi murad ediyorum. Bu ders kendi nefsime has iken ruhen benimle münasebettar ve nefsi nefsimden daha hüşyar zatlara belki medar istifade olur niyetiyle 14. lemanın ikinci makamı olarak müdekkik kardeşlerimin tasviplerine havale ediyorum. Bu ders akıldan ziyade kalbe bakar, delilden ziyade zevke nazırdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Galet ya eyyuhel mela'u inni ulgiye ileyye kitabun kerim. İnnehu min Süleymana ve innehu bismillahirrahmanirrahim. Sadakallahul azim. Meali, ey yüce topluluk, çok değerli bir mektup bana iletildi dedi. Şüphesiz o değerli mektup Süleyman'dandır ve o Bismillahirrahmanirrahim ile başlamaktadır. Neml suresi 29 ve 30. ayet-i kerimeler. Şu makamda birkaç sır zikredilecektir. Birinci sır. Bismillahirrahmanirrahim. Min bir cilvesini şöyle gördüm ki, kâinat simasında, arz simasında ve insan simasında birbiri içinde birbirinin numunesini gösteren üç sikke-i rububiyet var. Kâinat simasında, arz simasında ve insan simasında birbiri içinde birbirinin numunesini gösteren üç sikke-i rububiyet var. Biri, kainatın heyet-i mecmuasındaki teavün, tesanüt, teanuk, tecavüpten tezahür eden sikke-i kübra-i uluhiyettir ki Bismillah ona bakıyor.
Evet, tekrar oku. Birincisi
Biri, kainatın heyet-i mecmuasındaki teavün,
muavenet, birbirinin yardımına koşmak. Evet.
tesanüt,
Birbirine dayanmak.
teanuk,
Birbiriyle ikna olmak, birbirinin kusurunu aramamak, birbirine ikna olmak.
tecavüpten tezahür eden,
Birbirinin ihtiyacına cevap veriyor. Kainattaki bütün mahlukat birbirinin ihtiyacına cevap veriyor. İşte yıldızdaki ışık, güneşteki onu aydınlatan ışık, ayın güneşe olan ihtiyacı, denizin aya olan ihtiyacı, işte metler, cezirler, bilmem neler. Kainattaki her şey birbirine cevap veriyor. Tecavüp. Evet.
tecavüpten tezahür eden sikke-i kübra-i uluhiyettir ki Bismillah ona bakıyor. İkincisi, küre-i arz simasında nebatat ve hayvanatın tedbir ve terbiye ve idaresindeki teşabüh, tenasüp, intizam, insicam, lütuf ve merhametten tezahür eden sikke-i kübra-yı Rahmaniyettir ki Bismillahirrahman ona bakıyor.
Tekrar oku ikinciyi.
İkincisi, küre-i arz simasında nebatat ve hayvanatın tedbir ve terbiye ve idaresindeki teşabüh.
Birbirine benzemek, bize birbirine benzemeklik. Onların terbiyesinde birbirine ne kadar benzerlik var. Birbirine ne kadar zıt fıtratlar, birbirine ne kadar uyumlu bir şekilde terbiye ediliyor. Yani limon ağacının kökleriyle mandalina ağacının kökleri altta birbirine karışıyor. Muz ağacının kökleri birbirine altta karışıyor. Verdikleri meyvelere dikkat et. Birbirine %100 zıt. Limon nerede, muz nerede, mandalina nerede? Daha bunun gibi. İşte şeker pancarı nerede, Arnavut biberi nerede? Yani bunları birbirlerine benzerliklik içerisinde acayip bir terbiye yapıyor. Birbirlerine benzerlik içerisinde acayip bir terbiye yapıyor. Tekrar oku.
İkincisi, küre-i arz simasında nebatat ve hayvanatın tedbir ve terbiye ve idaresindeki teşabüh, tenasüp.
Münasip vaziyet almak. Münasip vaziyet almak. Yani insana bir burun takmış kol kadar değil yani. File bir kulak takmış insan kadar değil. Öyle değil mi? Yani filin kulağı insan kadar olsa, insanın burnu filin hortumu gibi olsa. Öyle değil mi ya? <laughs> Bak gülüyoruz yani. Cenab-ı Hak mesela kuşun kafa yapısına dikkat edin. Böyle kare şeklinde bir tabla şeklinde olsa kuş uçuş yapamaz. Hava sürtünmesini sıfıra düşürüyor yani. Hava sürtünme fiziğe göre hava sürtünmesi sıfır. Havayı hiç şey yapmıyor. Yani hava böyle kayıyor üzerinden yani. Eğer onun kafasına böyle bir tabla gibi bir şey yapsa, havayı karşılayan bir şey, uçamaz ki. Dengesi bozulur. Ona münasip bir şekil veriyor. Tenasüp. Ona münasip bir şekil veriyor. O hayvana, o mahluka münasip bir şekil veriyor. Adalet ismiyle, adildir ya, adil, hakim ismi gereğince ona en münasip şekil nedir? Onu veriyor. Şimdi insanın burasında kıl bitirmiş. Bu kıllar gözlerin çevresinde bitseydi, Öyle değil mi? Hadi bir de göz kuaförü çıkacaktı. Gözlerin çevresini oyacak. Ama Allah öyle bir hüsnü hilkat vermiş ki bundan daha üstünü olamaz. Bundan daha güzel olamaz. Evet.
İntizam, insicam, lütuf ve merhametten tezahür eden,
Lütuf ve merhamet, lütuf ve merhamet. Yani şu mahlukata bakıyorsun, onlara Allah Azimüşşan sessiz, dili yok, damağı yok, hiçbir şey anlatamıyor. Boynuzunu kafasını sallamaktan, mö demekten başka bir şey, yani derdini izhar edemiyor. O hayvana Allah Azimüşşan lütuf ve kereminden ot veriyor, su veriyor, gökten yağmur yağdırıyor. Onu <laughs> öylece besliyor yani. Lütuf ve kerem ile. Lütuf ve kerem ile. Çocuk anasından doğuyor, anında musluklar açılıyor. Süt musluğu. Kainatta en büyük besleyici madde. Onun gibi bir şey yok. O sadece ağzını yapıştırıyor. O kadar. Ağzına akıyor süt. Lütuf ve kerem. Kainatta her şey böyle. Her şey böyle. O şeylere bakıyorsun, mesela tırtıllara bakıyorsun. Bu ne yiyor, ne yapıyor, ne diyor, yani neyle geçiniyor? Bak şey gibi, zayıfı da yok onun, kemiklisi de yok. Abi böyle boru gibi. Daimi semiz. Neyle besleniyor? Allah ona lütuf ve kerem ile gıdasını veriyor. Ona göre o bir besleme şekli vermiş ona. Evet.
lütuf ve merhametten tezahür eden sikke-i kübrâ-yı Rahmaniyettir ki Bismillahirrahman ona bakıyor.
Evet, demek ki Sikke-i Kübra-i Rahmaniyet Er-Rahman Er-Rahim. Bismillah Er-Rahman Er-Rahim. Bismillah kainata bakıyor. Er-Rahman küre arza bakıyor. Küre arzdaki mahlukatın birbiriyle alakasına, yaratılmasına, onlardaki şefkate, merhamete. O yavrular doğuyorlar, anası altına almasa, sütünü ona vermese nasıl, ne yapacak? Her zaman onu, o manzarayı çok gördüğüm için, bizzat gördüğüm için derin iz bırakmış bende. Köyde öğretmenlik yaparken, şimdi iki tepe var böyle köyün yanlarında. Küçük kuzuları bu tarafa götürüyorlar otlamaya, bir analarını bu tarafa. Akşam namazına yarım saat, bir saat kala o oradan geliyor, bu buradan geliyor. En aşağı 300, 400, 500, belki 1000 koyun, kuzu.
Bir kıyamet kopuyor ama, bir velvele kopuyor ama <coughs> kulaklar dayanmaz yani. Analar bir taraftan bağırıyor, kuzular bir taraftan. Böyle hızla geliyorlar köyün ortasına, birbirine bir geçiyorlar. Birisi koyun o tarafa, kuzu bu tarafa bir daha dönüyorlar. İtimat et ki 5 dakika sürmüyor. 5 dakika. O 1000 tane koyun yavrusunu buluyor. O 1000 tane koyun yavrusunu buluyor ve onu emzirmeye başlıyor. Şu rahmaniyete bak sen. Şu rahmaniyete bak sen. Evet.
Sonra insanın mahiyeti camiasının simasındaki letaif-i refet ve dekaik-i şefkat ve şuaat-ı merhamet-i ilahiyeden tezahür eden sikke-i ulyayı rahimiyettir ki Bismillahirrahmanirrahim'deki Er-Rahim ona bakıyor.
Evet, sonrasını bir daha oku.
Sonra insanın mahiyeti camiasının
Mahiyeti camiasının sadece simasının, simadan murat mahiyeti camiadır. Yani insanın ana şey var değil mi? Vicdanın anasır erbası var. His, irade, zihin, letaif. His, zihin, irade, letaif. Bunların dördünün içtimaından vicdan meydana geliyor. Bu vicdan sadece insan bedeninde bir latife. Bundan ayrı ruh var. Sır var, hafi var. Bundan ayrı başka letaifler var. Bunların hepsinin içtimaından mahiyet-i maneviye diyor. Yani insanın sadece yüzü değil, mahiyet-i maneviyesi. Tekrar okuyor.
Sonra insanın mahiyeti camiasının simasındaki letaif-i refet ve dekaik-i şefkat ve şuaat-ı merhamet ilahiyeden tezahür eden sikke-i ulyayı rahimiyettir ki Bismillahirrahmanirrahim'deki Er-Rahim ona bakıyor.
Evet, demek ki Er-Rahim insana bakıyor. Er-Rahim insana bakıyor. Evet.
Demek Bismillahirrahmanirrahim sayfe-i alemde bir satır nurani teşkil eden üç sikke-i ehadiyetin kutsi ünvanıdır ve kuvvetli bir haytıdır ve parlak bir hattıdır. Yani Bismillahirrahmanirrahim yukarıdan nuzul ile semere-i kainat ve alemin nüsha-i musaggarası olan insana ucu dayanıyor.
Ferşi arşa bağlar, insani arşa çıkmaya bir yol olur.
Şimdi tasavvur edelim. Kainattan büyük bir nur yumağı iniyor aşağı. Şefkat, merhamet, her şey birbirine karşı kainatı organize ediyor. Ondan sonra küre-i arza iniyor. Küre-i arzda ineği, sineği, böceği, otu güzelce organize ediyor. Onları birbirine uygun hale getiriyor. Bulutu yağdırıyor, yani buradan ot çıkarıyor. Böyle güzel bir... Ondan sonra bunların hepsi toplanıyor. Semadan inen toplanıyor, arz oluyor. Arzdan toplanıyor, insan oluyor. İnsanın camiasına bakın. Bütün kainattan süzülen bir nur, bir hüzme, bir şefkat, bir merhamet, bir taavün, bir tenasüp, tesanüt. Ondan sonra küre arzda şefkat, merhamet onu şekillendiriyor. Ondan sonra bunlardan hepsinden süzülen bir uç geliyor insana dayanıyor. Er-Rahim. O ip, demek ki kainattan gelen o ip ucu insana dayanıyor. İnsani arşa çıkmaya bir yol olur. Demek ki oradan gelen ipin ucunu tutarsan, tutabilirsen insani arşa çıkmaya senin için yol olur orası. İnsani arşa çıkmaya yol olur. Öyle demiyor mu?
Evet.
Tekrar okuyacağım.
Demek Bismillâhirrahmânirrahîm sahife-i alemde bir satır nurani teşkil eden üç sikke ehadiyetin kutsi ünvanıdır.
Bismillahirrahmanirrahim. Kainatta bir satırın nurani teşkil eden üç sikkeyi ehadiyetin
Ehadiyetin kutsi ünvanıdır.
kutsi ünvanı. Evet. Biri kainatta, biri arzda, biri insanda. Evet.
Ve kuvvetli bir haytıdır.
Kuvvetli bir ip, hayt, uç, ip. Evet.
Ve parlak bir hattıdır.
Evet.
Yani Bismillâhirrahmânirrahîm yukarıdan nüzul ile semere-i kainat ve alemin nüsha-i musağırası olan insana ucu dayanıyor. Ferşi arşa bağlar, insani arşa çıkmaya bir yol olur.
Ferşi arşa bağlar, geri arşa bağlar. İnsani
Arşa çıkmaya.
arşa çıkmaya bir yol olur. İnsani arşa çıkmaya bir yol olur.
Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Evet, demek ki Bismillahirrahmanirrahim'e çok devam etmek lazım. Bismillahirrahmanirrahim'e çok devam etmek lazım. Şarani Hazretlerin dediğine göre Kutb-ı Azam'ın virdi Bismillahirrahmanirrahim. Onun zikri Bismillahirrahmanirrahim. Onun için Haremeyn-i Şerifeyn'e gidince bütün zikirleri iptal edip Bismillahirrahmanirrahim'e devam etmek lazım. Çünkü onun dairesidir. Orada Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim, Bismillahirrahmanirrahim.